İleri Ürün Kalite Planlaması A P Q P. A P Q P süreci satış, pazarlama ya da müşterilerden gelen yeni ürün ya da mevcut projelerdeki değişiklik veya iyileştirme talepleriyle tetiklenir. Ve A P Q P sürecinin çıktısı ise P P A P sunumudur. P P A P sunumu müşteri tarafından kabul edilirse seri üretime geçiş yapılır. Kabul edilmezse A P Q P prosesinin ilgili fazına tekrar dönüş yapılır. Tekrar hazırlıklar devam etmek için. Peki A P Q P uygulamasını niçin yaparız? Özellikle otomotiv sektöründe yaygın olarak kullanılan A P Q P süreci, yeni ürün kalite planının karmaşıklığını azaltmak için, müşteri ihtiyaçlarını daha iyi anlayabilmek için, tasarımın proses yetenekleri dahilinde olmasını sağlamak için, kaliteli ürün veya hizmetin zamanında ve düşük maliyetle sunulmasını sağlamak için, müşteriler ve tedarikçiler dahil ortak bir dil oluşturabilmek için, özellikle şirket içerisindeki ilgili birimler arasında daha etkin bir iletişimin sağlanması için ve tasarım sonrası değişikliklerin minimize edilebilmesi için A P Q P sürecinin uygulaması gerekliliği vardır. A P Q P süreci beş temel fazdan oluşur. Birinci faz planlama, ikinci faz ürün dizaynı ve doğrulanması, üçüncü faz proses dizaynı ve doğrulanması, dördüncü faz ürün ve prosesin geçerli kılınması, beşinci faz ise müşterilerden gelen ya da pazardan gelen feedback ve düzeltici faaliyetler. Birinci faz müşteri talepleriyle başlar. Eğer müşteri mevcut konsepti onayladıysa tedarikçileriyle ne girdi sağlayacak bir takım teknik bilgiler tedarikçilerle paylaşır. Tedarikçiler de bu bilgiler ışığında A P Q P sürecini başlatır. Bu süre, bu aşamada henüz fiyat belli değildir. Planlama safhasındaki en önemli kriter A P Q P ekibinin kurulmasıdır. A P Q P ekibi çok disiplinli yaklaşım ile ilgili tüm birimlerin katılımıyla, hatta olabiliyorsa tedarikçi ve müşterinin de katılımıyla sağlanır. Bu fazda müşteri talepleri veya yönetimin yapmak istediği projeye göre gerekli pazar araştırması yapılır ve aynı zamanda bütçe, ciro gibi bazı faktörler de dikkate alınarak iş planları hazırlanır. Ürünün güvenilirlik çalışmaları yapılmalıdır. En son ürünün müşterinin beklentisini ne kadar karşıladığı hakkında araştırmalar yapılarak sonuçlara bakılmalı ve ürünün güvenilirlik ve kalite hedefleri, taslak üretim ağacı ve taslak proses iş akış şeması, ürün güvence planı bu safhada hazırlanıp iki nolu safhaya girdi olarak kullanılmalıdır. İki numaralı faz ürün dizaynı ve doğrulama adımı. Yani ürün tasarımı ile proses tasarımı, yani ikinci ve üçüncü adımlar eş zamanlı gerçekleşmesi gerekir. Çünkü bu aşamada ürün özellikleri ve yapılabilirliği aynı anda değerlendirilir ki olası değişiklikler diğer fazlara da zamanla yansıtılıp projenin zamanla tamamlanmasına katkı sağlasın.
iki numaralı fazda özellikle mühendislik ekibi tarafından bir takım dokümanların hazırlanması şartı vardır. Örneğin design F M E A, ürün doğrulama kayıtları, gözden geçirme kayıtları, prototip üretim ve prototip kontrol planı ve diğer dokümanlar bu fazda mühendislik ekibi tarafından hazırlanır. Aynı zamanda A P Q P ekibi tarafından bu projede ihtiyaç olacak fikstür ve takımlar, yine özel prosesler varsa bunlar ve parametreleri, yine bu proseste ihtiyaç olacak ölçüm ve kontrol ekipmanları bu proseste bu fazda hazırlanmış ve tanım belirlenmiş olur. Uygulamanın bu aşamasında üretim sırasında ortaya çıkabilecek olası problemleri değerlendirmek üzere bir ön fizibilite analizi yapılır. Ön fizibilite raporu aynı zamanda ürün yapılabilirlik kabulüdür. Yani gerçek olarak fiyat aslında bu adımdan sonra ortaya çıkar. Yönetimin desteği alınarak üçüncü faz olan proses dizaynı ve doğrulaması aşamasına geçilir. Üçüncü faz aslında dördüncü fazın bir planlama aşamasıdır. Yani ön seri üretimin başarılı ve aksamadan yapılabilmesi için üçüncü adımın önemi büyüktür. Kervan yolda düzelir misali plansız başlayan ön seri üretim aslında P P A P sunumunu aksatır, seri üretimin gerçeklerini yansıtmaz. Yani seri üretime geçildiğinde bir sürü aksaklıklarla karşılaşmamız muhtemeldir. Bu aşamada mevcut kalite yönetim sistemi dikkate alınarak dördüncü faz için gerekli olan tüm dokümanlar hazırlanır. Örneğin paketleme spekleri, örneğin iş akış şemaları, layout planları, proses F M A'lar, ön seride kullanılacak olan kontrol planı, ön serideki operatörlerin ihtiyacı olan bütün talimatlar, ön seride kullanacağımız, yapacağımız M S A faaliyetleri için bir plan, yine ön seri devam ederken ki istatistiksel proses kontrol planımız bu üçüncü safhada hazırlandıktan sonra yine yönetimin desteğiyle beraber dördüncü safhaya geçilir. Dördüncü safha üretim ve prosesin geçerli kılınması safhası. Yani seri üretim şartlarında ve seri üretimin son denemesi diyebiliriz. Yani köprüden önceki son çıkış ya da final maçı öncesi son çift kale gibi algılayabiliriz. P P A P ile sunum yapılacak parça aslında bu aşamada gerçekleşir. Yani ön seri üretimde elde ettiğimiz ya da oluşturduğumuz numune parça biz müşteri P P A P sunumunda kullanacağız. Müşteri aksini belirtmediği müddetçe sekiz saatlik ya da üç yüz adetlik deneme üretimi bu fazda gerçekleşir. Deneme üretimi devam ederken proses performansı çalışmaları yürütülür. Aynı şekilde deneme üretimi de bittikten sonra I Z R raporları ya da boyutsal kontrol raporu hazırlanır. Deneme üretimi sonrası elde edilen parçayla ömür testleri raporları gerçekleştirilir. Aynı zamanda pa-, paketlemelerin değerlendirilmesi ve M S A çalışmaları bu fazda gerçekleşir. Buraya kadar olan bütün faaliyetler yapıldıktan sonra tüm tecrübeler ve düzeltici faaliyetlerle beraber kontrol planı son halini alır. Artık bu kontrol planı seri üretimde kullanılacak kontrol planı durumuna geçmiştir. Evet değerli arkadaşlar, artık sıra A P Q P sürecinin en başında müşterilerden gelen talepleri anladığımızın ve yerine getirdiğimizin kanıtı olacak olan P P A P sunumuna gelmiştir.
P P A P'ın A P Q P sürecinin çıktısı olduğunu önceki slaytta belirtmiştik. Bu aşamada müşterinin talep ettiği sunum seviyesine göre sunum yapılmalıdır. Sunum içeriği müşteri aksini belirtmediği müddetçe on sekiz ayrı raporla yapılır. Peki bu raporlar da nereden beslenir dersek aslında A P Q P aşamasından beslenir demek yanlış olmaz. Çünkü tüm raporlar aslında A P Q P aşamasında zaten hazırlanmıştı. Örneğin üçüncü fazda hazırlanmış olan Proses F M A gibi ya da örneğin dördüncü fazda hazırlanmış olan M S A çalışması, M S A raporları gibi ya da yine dördüncü fazda hazırlanmış olan kontrol planları gibi. Gördüğünüz üzere P P A P dosyasında kullandığımız, yani P P A P sunumunda kullandığımız dokümanlar aslında A P Q P sürecinde hazırlanmış olan dokümanlardır. Sonuç olarak A P Q P ile P P A P süreci aslında Siyam ikizleri misali ayrılmaz bir ikilidir. Buraya kadar A P Q P sürecini ve beraberindeki P P A P sürecinin sunumu ile ilgili çok özet niteliğinde bilgiler paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hem A P Q P hem P P A P süreci ile ilgili detaylı videolar için YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.